Gülşen'in Lezzet Atölyesi'nden herkese merhaba. Uzun zamandır video çekmiyordum. Kısa bir video ile karşınıza gelmek istedim. Yakın zaman önce biliyorsunuz bir fırın sütlaç yapmıştım. Tadım testinden yiyen herkesten tam not aldı ve bugün de ilk siparişimizi aldık. Yarın teslim edilmek üzere şu anda pişiriyoruz. Kıvamını alınca fırına göndereceğiz. Sütlacın iki tane püf noktası var arkadaşlar. Birincisi sütün kaliteli olması. İkincisi pirinç dengesi. Pirincini fazla koyarsak pilav gibi olur. Az koyarsak çorba gibi olur. Bu dengeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Pirinçlerimizin çok güzel pişmesi gerekiyor. Bu lezzetleri siz de tatmak istiyorsanız Gülşen'in Lezzet Atölyesi sayfasından ya da telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Bu arada cevizli köfte çekilişimize katılmayı unutmayın. Postumuza bekliyoruz. Afiyetle kalın.